Spiritüel Akademi'desiniz. Efendim bu akşam size Ankara'dan yayın yapıyoruz şu anda. Ankara'dayız ve Hacı Bayram Veli'nin türbesinin oradayız. Tam karşısında böyle çok güzel bir lokanta var. Oradayız. Yanımda Yasemin Hanım var. Önce biraz bugün atmosferinden söz edeyim. Bakalım kimler gelecek, buraya kimler misafir olacak? Yani canlı canlı bu Hacı Bayram Veli'nin türbesi ve camisi, bu güzel mekanı kimler hissedecek bizimle? Evet, yanımda Yasemin var, Sevgimiz var aynı zamanda. Sevgi karşıda şu an çok acıktı.
Merhaba, merhaba diyor.
Acıktığı için daha kimse gelmedi. Yavaş yavaş bir kişi falan geldi. Evet.
Herkese merhabalar. Hatice Hanım'la Hacı Bayram Veli Hazretleri'nde buluştuk. Dostlarımızla buluştuk, söyleştik. Çok güzel bir akşam oldu. Hatice'mi ben yalnız bırakıyorum şu anda.
Evet. Evet Filizciğim, merhabalar. Buradan herkese selamlar arkadaşlar. Pek gittiğim yerlerde canlı yayın açma gibi bir huyum yoktur ama muhteşem bir atmosfer var burada. Çok güzel. Şöyle bir kamerayı şöyle bir yapayım. Bu Türkiye'den, Ankara'nın muhteşem portal merkezinden söz edeyim size. Şöyle. Hatta Yasemin yardımcı ol. Kamerayı çevir. Evet, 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 o tarafa doğru çevir. Sonra getirirsin.
Ben Yasemin bu arada. Hacı Bayram enerjisi çok yüksek. Bugün 30 Nisan enerji kapısının açık olduğu bir gün. Herkesin duası kabul olsun inşallah. Hemen hocama getiriyorum.
Evet arkadaşlar, aşağı yukarı burada 10 kişi falan toplandık. Çok güzel kişiler geldi.
İskender benim.
Yani muhteşem bir enerjisi var. Hani hep diyoruz ya, maneviyat nerede, üçüncü gözümüzü nasıl açabiliriz, çakraları nasıl dengeleyebiliriz? Efendim Ankara'nın özellikle bu türbesine geleceksiniz, bu mekanına, camisinin içinde oturup bir meditasyon yapacaksınız, namaz kılacaksınız. Artı bir de o türbenin içinde böyle sakin bir zamanda geldiğiniz zaman hemen oturun bir köşeye sinin, gözlerinizi kapatın, niyetinizi edin. Frekansı aşırı yüksek. Yani eğer birileri bana yön göstermezse ben bir 10 metre yukarıdan yürüyüp kendimi bu enerji alanının içinde kaybediyorum. O kadar çok yüksek. Zaten Ankara'nın böyle tepe noktasına konulmuş bir alan. Restore edilmiş muhteşem şekilde. Bahçesi çok güzel. Herkesin oturabileceği bahçeler var.
Evet, şimdi Yasemin'le biz burada tanıştık. Yasemin habire bana soru soruyor doğal olarak. <laughs> Ben de dedim ki sen dedim sorularını sor, ben de cevaplayayım, hem de herkes duysun dedim. Biraz önce ne sormuştun Yasemin?
Uzaylılar aramızda mı ya da uzaylılar şu anda Türkiye ve dünyaya yavaş yavaş iniyor ya da bir şekilde biz bunun varlığını hissedebiliyor muyuz?
Evet.
Bunu soracağım hocam.
Evet. Tamam, sen devam et, ben de cevaplayayım, hem de herkes duysun. Arkadaşlar şimdi bu çok son yıllarda çok fazla işte Anunnakiler, uzaylılar, Atlantisliler diye sürekli söz, yani konusu açılan uzman kişiler, araştırmacılar konuşuyor bu konuda. Ama ben bu zamana kadar hani daha çok uyanış ve maneviyat yolunda eğitimler verip alanımı öyle açtığım için bu konularda çok fazla şey vermedim. Yani bilgi vermedim. Ama hep şunu söyledim. 18.000 alem ve bir sürü yoğunluk ve boyut var. Bu boyutların içinde de yaşayanlar var doğal olarak. Aslında uzaylı olarak gördüğümüz bizim bu dünya realitesinde, yani ikilem dünyasında, yoğunluğunda işte insanların içinde nasıl ayrım yapıyoruz iyi kötü kavramında, aynı şekilde de işte dünyalılar, uzaylılar diye bir kavram oluşuyor bizde doğal olarak. Benlik var ya iç dünyamızda, benlik, hani Hatice ben, işte Yasemin ben gibi ya da Filiz ben gibi. İşte bu benliğin içinde bir ikilem, dünyalılar, uzaylılar. Oysa yaratıcı bu dünya boyutunda veya bütün boyutlarda her şeyi yaratan o, uzaylılar evet var. Yani eğer ben sene girersek var ama hepimiz bir vahdeti vücut düşüncesine girersek onları da Allah yarattı. Bakış açımız böyle olursa şayet ikilemden kurtulmuş oluruz. Ben her zaman bunu söylüyorum. Evet, hoş geldin Hatice'ciğim. BS Kralı, sevgiler hocam, nasılsınız? Efendim hepiniz hoş geldiniz size de. Başka soru var mı?
Tekamül sürecinde ilerlerken rehberler bize bu konuda hangi konu, bazı konularda her konuda kanallık yapıyor. Bunlardan bazıları hangileri?
Hı. Şimdi rehberler nedir, üstadlar nedir? Bunu biz daha önce açmıştık arkadaşlar. Bu bir gerçektir. Bunu artık göz ardı edemeyiz. Bazı kişiler uyanış yolculuğunda önderlik etmeye veya ruhsal öğretmenlik yapmak için bu dünya boyutuna hiç karması olmadığı şekilde inenler var. Bunlar daha çocukluğundan itibaren öngörüsü, duru görüsü açık olan maneviyat yönünde yüksek enerjisi, hatta bu kişilerin soy ağacına ben baktığım zaman işte 7 kuşak, ön kuşak önce işte bir evliyanın soyundan gelen ya da bir peygamberin soyundan gelen kişilere çok rastlıyoruz.
Tekamül yolculuğunda asıl bu üstad veya rehber varlıkların insanlara rehberlik edip yardım etmeye çalışması. Kendi frekansında olan ya da o frekans eşliğine takılan kişilere destek vermek. Bu desteği nasıl verebilir? Seanslarla verebilir, kitaplar yazarak verebilir, eğitimler düzenleyerek verebilir ya da hiçbir şey yapmasa bile varlığıyla bile oturduğu yerde ışığını saçar. Tıpkı Hazreti Mevlana'nın nasıl dünyaya ışığını saçıyor, uyanış yolunda bize rehberlik ediyor. Aynı şekilde şimdi bu görevli bilinçler görevli olduğunu nasıl fark eder? Asıl olayımız bu aslında. Bu arada telefonumun interneti bitmek üzere galiba benim. <laughs> Evet. Sınırlı olduğu için telefon Wi-Fi olsa böyle olmazdı. Keşke lokantaya bağlansaydık. Neyse. Burada kişi görevli olduğunu anlayabilmesi için hayatına gelen bir takım acı döngülerin içinde, bu aşk tekamülü olabilir, bedensel hastalık olabilir ya da işte bir yerden bir yere taşınma zorunda kalması, maddi yönden yoğun bir çöküş yaşamasıyla beraber kişi kendine çekilimle ya da ağır bir depresyon olayla bir açılım yaşar. Bu açılımla beraber yalnızlaşır. Yalnızlaştıktan sonra da bu acıyla kundalini uyanışı dediğimiz uyanış gerçekleşir ve kundalini alevlendikten sonra kuyruk sokumunda tepeden enerji çıkar ve frekansı yükselir acıyla. Acıyla bu frekans yükseldiği zaman ya da kendi kendine de insiye olanlar da var bu arada. Ondan sonra ne yapar? Kişi kendi öz varlığının bilincine, kendiyle beraber de yaratıcının varlığının bilincine daha evrensel şekilde frekansı yükseldiği için artık o hani benlik enerjisinden çıkıp bizliğe geçiş yapar. Bu arada kişi bizliğe geçemeyen bana göre rehber değildir. Bizlik enerjisine hala ben ben diyorsa orada bir durmak lazım. Ve bir takım vizyon veya ruhsal gezilerinde ilahi sistem tarafından rehber varlık, bedeni olmayan, olan da olabilir. Bakın bir Hızır Aleyhisselam da gelebilir, bir meleksi varlık da gelebilir. Senin bu dünya boyutunda işte şu alanda böyle bir görevin var. İnsanlara yardım et, destek ol diyebilir. Konu soru cevap yapıyoruz Pelin'ciğim. Yasemin bana soru soruyor, ben de cevaplıyorum. Ve Hacı Bayram Veli'den de Ankara'dan canlı yayın açtık şu anda.
Hocam diğer sorum şu. Bilinç seviyemizin ve bilinç altı bizim kodlarımızın ve açılımların olması için biz bu yolda rehberler kanalıyla nasıl farkındalık yaratabiliriz?
Evet.
Şimdi işte burada gene dediğim gibi şifa sistemi, şifa sistemi olmadan tekamül edilmez diyorum ben uyanış yolculuğunda. Şifa sistemini sonuna kadar kullanmamız gerekiyor. Bu şifa sisteminin içinde neler var? Biyoenerji var, bilinçaltı var, ondan sonra ne bileyim başka işte EFT tekniği var, bir sürü teknik var şu anda. Kişinin kendini bulma yolculuğunda. Şimdi şöyle düşün. Mesela bu şişenin içi su dolu ama bu su ne zaman doldu? Belki şu anda, belki geçmişte, belki ata kayıtlarıyla dolu bu şişenin içi. Şimdi bizim bu şişenin içini boşaltmamız lazım ki bilinçaltını ve bilinçaltı kayıt ve kodlarını geçmişten gelen o doğru bildiklerimiz çünkü yanlış olabiliyor bu yolun içine girdiğimiz zaman.
Evet.
Bunu sen de yaşamışsındır. Hepimiz yaşadık. İşte ailemizin bize söyledikleri uyanış yolculuğuna girdiğimiz zaman ha, o da öyle değilmiş ya falan düşüncesine girebiliyoruz. Hatta Kur'an-ı Kerim'i, bütün öğretileri sorguluyoruz bu aşamada. Tarihi sorguluyoruz. Böyle bir şey mümkün mü, var mıymış diye. İşte biz zihinsel alanımız ve bilinçaltımızda kayıt, kod, travma ne varsa bunları iyileştirdikçe yer açılmaya başlar. Yer açıldıkça da bilinç açılmaya başlar. Yeni bilinç, yeni frekans, yeni uyum enerjisi. Kendiliğinden kişinin düşünce ve dili güzelleşmeye başlar. İşte uyanan zekanın uyanış aşamalarında hayatında bedenen sağlığının, mesela bir kanser hastasının birdenbire iyileşmesi ya da ne bileyim işte çok ciddi anlamda maddi sıkıntıları vardır. Bu sıkıntıların birdenbire ortadan yok olması kişinin bilinç seviyesinden o ve o bedendeki olan frekanstan kaynaklanır. Hani 100 titreşim değil de 300-500 titreşimde ve düşünsel şekli artık olumluya yöneliktir. Hayatındaki tıkanıkları çözmeyi seçer. O bilincin açıklığıyla. Ama var olan, dolu olan bir zihne hiçbir şey yükleyemezsin. Yüklemek için boşalım lazım.
Ben şöyle soruyu şöyle bir tamamlamak istiyorum. Soruyu soruyla tamamlamak istiyorum hocam izninizle.
Peki, tabii.
Şimdi şöyle bizim hastalıklarımızın birçok kaynağı bizim bilinçaltımızda geçmişte yaşadığımız travmalar, negatif duygular, bilinçaltında kodladığımız olaylar. Bunları biz şifalandırmadan zamanla bu hastalığa dönüşüyor biliyoruz ki hepimizin de bildiği bir şey. Ama şu var, bu travmaları ya da yaşadığımız o sorunları atlatırken bilinçaltımızı nasıl şifalandırmamız gerekiyor?
Bir defa bilinçaltını iyi okumak lazım. Bilinçaltını tanımak gerekiyor. Bilinçaltı nedir, ne değildir? Bilinçaltı hangi bilgileri tutar? Bunları eğitimlerde anlatıyoruz, daha dip bilgilerini.
İşte hep diyorum ya, sen kendini tanımadan kimi tanıyabilirsin? Önce kendine yolculuk yapmak gerekiyor. Hem bedensel, hem ruhsal, hem zihinsel, her yönüyle kendini tanımak. Kendi alemini keşfetmen gerekiyor. İşte ondan sonra bir başkalarının alemlerini keşfetmeye başlarsın. Hatta kendi aleminde keşfedemediğin bir şeyler varsa bir başkasına şifacılık yaparken, konuşurken bir çiçek, bir böcek orada senin farkındalığını açar ve bu şekilde kayıt, kod, travma, artık aklın hastalıklar.
Hastalık.
Bu arada biyoenerji kitabında, son kitapta çok aydınlatıcı bir şekilde anlattım. Şifa sistemini anlattım. Kendimize nasıl uygulayabiliriz bu yolda, ne yapabiliriz diye. Şimdi uyanış yolculuğunda bizi en çok durduran nedir? Nedir sence?
Bizim kendimizin bilinçaltında kodladığımız engeller. Ailemiz olabilir, iş yerindeki bir patronumuz olabilir, bir komşumuz olabilir, bir arkadaşımız olabilir.
Evet.
Hepsi bizim tekamül sürecinde aslında bizi Allah tarafından gönderilmiş görevlilerdir. Biz burada olgunlaşma sürecinde bu insanların varlığına gerçekten ihtiyacımız var. Bunlar bizi olgunlaştırıyor. Sonrasında biz ilerlemeye başlıyoruz. Hayattan ders alarak.
Evet. Şimdi aynalarımız ve yansımalarımız hayatımıza gelir aslında tekamül yolculuğunda. En çok bizi durduran korkudur.
Evet.
Korkunun frekansı hem çok yüksektir hem çok düşüktür. Buradan ne anladık biz? Burası çok önemli. Hem çok yüksektir hem çok düşüktür diyorum. Karanlık ve olumsuz yönde çok yüksektir. Neyi korkuyorsan onu kendine çekersin. Bilinmeyen alan, ruhsal alan, ruh alemi, alemler, işte bir takım varlıklar. Bitti, korku oluşturdun. Çok frekansı yüksek olduğu için korkunun negatife korku enerjisi yoğun çalışır negatifte.
Evet.
Ama sen onu pozitife çektiğin an, üstünü kapattığın an, iyileştirdiğin an korkuyu aslında her varlığın ve yaratılan her şeyin bir yaratıcısı olduğunu, herkesin de bu boyutta kendi tekamülünü yaptığını fark ettiğin anda o da kendine göre negatif planda veya olumlu planda hizmet ediyor düşüncesine girip korku enerjisini ortadan kaldırırsın. Şimdi sorduğun soru aslında her sorunun, o travmaların, kayıtların ya da olayların hepsi aslında korkuya gidiyor baktığımız zaman.
Peki şunu soracağım. Kadersel döngümüzde bu bizim ailemiz, eşimiz, Ruhumuz, işte yolda geçen bir insan bile kadersel döngümüzde bize bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Allah'ın planı hani mesela kader ve işte her şey bizim kaderimiz mi diye böyle bir psikolojiye girip burada kader ve külli irade ve cüz'i irade konusunda biz burada hangisini külli, hangisini cüz'i, biz bu alandan Allah'ın planında biz hangi noktadayız diye düşünüp bu olay örgüsünden nasıl çıkmalıyız hocam?
Evet. Şimdi sorular derin derin geliyor arkadaşlar. Ama ben bu arada bir mesaja takıldım. Sorunu tamamen algıya çekemedim. Bir daha alabilir miyim?
Tabii. Şimdi eşimiz, dostumuz, arkadaşımız, ailemizden işte eşimiz, çocuğumuz, annemiz, babamız, herkes kadersel döngüde bize bir şeyler anlatmaya çalışıyor.
Evet.
Biz burada diyoruz ki madem her şey bizim kadersel döngümüzde varsa eğer, biz burada külli irade ya da cüz irade, bu Allah'ın kader planında biz hangi noktadayız ya bu planı nasıl olumluya kendimize lehine çevirebiliriz?
Evet, sen bir küçük alemsin dedim ya.
Evet.
Ve asıl amacın bu boyutta şu anki bu bilinç farkındalığıyla büyük aleme ulaşmak istiyorsun. Resmi ve o büyük resmin kendisi olmak istiyorsun ya.
Evet hocam.
İşte tekamül yolculuğunda, uyanış yolculuğunda senin frekansın ne kadar çok yükselirse o cüzi iradedeki insanları sen kendi ışığınla aydınlatıp iyileştirebilip özgürleştirebilirsin.
Evet.
Bu ikilemden, negatif bir takım durumlardan, kayıtlardan ancak bu şekilde özgürleşebilirsin. Yani büyük alemin içinden bakman gerekiyor.
Yani Allah'ın planında biz kendi irademizi kullanabiliyoruz. Ve bu seçimlerin işte annemiz, babamız, doğduğumuz şehir, cinsiyetimiz, bu Allah'ın külli iradesi, hatta ölümümüz ve kaza olayları Allah'ın külli iradesindeyken geri kalan cüz'i irade, yani yaşantılarımızın Allah diyor ya ayeti kerimesinde.
Aynen. Bak diyor ki ne ekersen onu biçersin.
Evet.
Bu kelime çok büyük bir kelimedir. Sen düşüncelerinde, geçmiş eylemlerinde ve şu anki eylemlerinde olumluyu ekersen olumluyu biçersin.
Evet.
Olumsuz ekersen olumsuzu biçersin. Fakat burada yaratıcı her insana, hep söylüyorum, özgür irade verdi. Siyah ve beyaz. Karar senin. Siyahı mı seçersin, beyazı mı? Eğer ki sen seçtiğin alan beyazsa siyahtan gelen bir veçhen var sana. Anne veçesi, baba veçesi ya da arkadaş veçesi, eş veçesi. Eğer ki sen onu beyaz alanda aydınlatamayı seçemiyorsan özgürleştirmeyi seçersin. İşte bu idrak ve irade gücünde gizlidir.
Allah'ın kaderinde tabii ki külli irade var ama bizim şöyle bir durum var. Diyor ki ben diyor sana şah damarından daha yakınım.
Evet.
Günlük 1000 defa kulunun düşüncelerine, ruhuna nazar ediyor. Nazar etmek ne demektir? Onun olumlu ya da olumsuz bütün duygularını, düşüncelerini günlük yokluyor anlamında. Biz burada her gün diyor bir ayet-i kerimede de ben sizin kaderinizi kendi çabalarınıza bağlı kıldım diyor.
Evet.
Burada bizim kendi irademiz söz konusu, kendi irademiz söz konusu. Burada her şeyi Allah'ın takdir ettiği kader olarak görüp hayatımızı bu şekilde yönlendirmemiz hata oluyor. Aslında burada cüz'i iradede biz kendi kaderimizi bazı noktalarda kendimiz tayin edebiliyoruz. Bu konuyu biraz açar mısınız hocam?
Şimdi hani hep zihinsel alandan söz ediyoruz. Bu arada bir ses var. Yoğun bir ses.
Camiden geliyor.
Umarım sesim geliyordur. Geliyor mu arkadaşlar sesim? Geliyor diye yazarsanız. Pelin'cim soru cevap yapmıyorum. <laughs> Pelin şu an soru cevap yapmıyorum. O yüzden evet, yoğun şekilde ses geliyor arkadaşlar. Biz o yüzden yayınımızı, ses vardı hocam, evet. Arkadaşlar çok yoğun bir ses var. O yüzden yayınımızı kapatıyorum. Efendim buradan herkes güzel bir dua etsin. Kendi dileğini, kendi isteğini yaratıcıdan talep etsin. Şimdi bir tane mesaja biraz önce takıldım. Takıldığım mesaj şuydu. Bir Allah dostunun vaktiyle çok güzel açılımlar yaratmış, çok güzel insanlara dualarla ya da öğretileriyle vaktiyle Hacı Bayram Veli insanlara yol göstermiş. Hatta İç Anadolu'da o dönemde dini içeriği, yani öğretisini, insanın inancını ve uyanışını yükseltebilmek için belli bir süre mücadele vermiş. Burada gelen mesaj şuydu. Benim resmime bakıp abla bunların hepsi şirk batağı. Benim Hacı Bayram Veli'ye gelip ziyaret etmem, bir Allah dostunu ziyaret edip dua etmem neresinde şirk var anlamadım. Burayı, bu bir bakış açısı, bu bir bilinç işte. Bu farklı bir bilinç ve bu bilinci ben şu an kendime kabul etmiyorum, almıyorum. Ne diyorum hep? Bizden önce yürüyen bütün rehberlerimize hem dua hem de yürüyen bizden önce bu yolda yürüyen rehberlerimize saygı duyalım. Bize bir kelime öğretenin 40 yıl kölesi olurum demiş Hazreti Ali. Bu doğrudur. Vefa buradadır. Yani o böyle bir şey olamaz. Yani bu şirk muhabbetleri, hatta bu kişiyi alanımdan özgürleştirmeyi seçiyorum şu an. Evet, bu benim doğrum. Bakın o da onun doğrusu. İşte o benim de ayrı bir veçhem olarak bana böyle geliyor. Bu ben de bir veçhe olarak ona böyle gidiyorum.
İstediğini Allah'tan Onu da mübarek ziyaret ediyor.
Yani sen aslında burada türbe ya da bir yerleri ziyaret ediyorsan Allah dostlarını, onun o mekanında, o enerjinin içinde, o portalın içinde dua ediyorsun. Ve Allah'la oradaki bütünleşmeyi, o maneviyatı, o hazzı yaşamayı seçiyorsun. Bunun başka bir şeyi yok. Efendim, kendinize çok iyi bakın. Sevgiler diliyorum. Yasemin'cim teşekkür ederim. Azıcık gösterelim Yasemin'i.
Merhabalar arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Süper, süper, süper sorular sordu.
<chuckles>
Yasemin'cim tekrardan gene yaparız inşallah.
İnşallah hocam.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Herkes kendisine iyi baksın. Bol sevgiler diliyorum. Şifamız bol olsun.